Merhaba arkadaşlar. Bugün HUGİN Yazar Kasa'nın yeni cihazı olan Android versiyonunu size tanıtmak istiyorum. Cihazımız Android, standart kağıda sahip. Cihazın öncelikle yine HUGİN tarafından üretilmesi, yazılım ve Ar-Ge tarafının tamamen HUGİN'e ait olması çok büyük avantaj. Şimdi bir satış deneyeceğiz. Yani hızını deneyelim en azından sizle beraber. Satışa basıyoruz. Örnek veriyorum, tutar yazdık. Yemek. Kredi kartı için şurada borcun ikona dokunuyoruz ve kartı okutturuyoruz. Okudu. Ne zaman onaylayacak bilmiyorum ama benden önce onayladı. Ben daha onayladı diyemeden fişi onaylamış oldu. Yani size onayladı bekleyin falan diye söyleyecektim ama o süreyi tanımadı. Çok hızlı bir şekilde onayladı cihazımız. Cihazımız içinde bir tane adaptörümüz var. Bir tane Type-C kablomuz var. Bunlar ileride kaybetseniz, bozulsa bile bütün telefon kablolarıyla veya başlıklarla uyumlu. Onun için ekstra bir özellik oluyor. Pili ileride sökülüp takılabilirdir. Yani kullanıcı tarafından pili kendisi söküp takılabilecek şekilde cihaza müdahale etmeden. Cihazın üstünde ödeme sistemi kare kod, temassız, smart kart veya manyetik şeritli olarak ödeme sistemlerini alıyorsunuz. İş yeriniz açarsa mail order'a özelliğine sahip olur. Cihazı tercih etmenizdeki en büyük neden hem hızı hem kalitesi hem de gördüğünüz gibi markası. Markasının arkasında güçlü bir yazılım var. Güçlü bir servis ağı var. Biz de bu servis ağının bir tanesiyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın hepinize.